Hayır, olamaz asla. Hayır. Ah, gitmem gerek. Hem de acilen. Gelin. Ah, buldum sonunda. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır hayır. Gel bakalım. Bunu da yiyin. Aa. Ah. Ah, yere geçtim. Bu da bir yerlerde. Nere olabilir? Gitmem gerek şu an. Of, geceleyin bir şey
Olmuyor en azından.
Hadi bakalım. Hop. Hop. Orayı. Buraya gitmem gerek. Hop. Hadi bakalım. Başka nereye? Buldum. Hop. Çekilin. Hop. Hop. Yapın. Neredendi? <coughs> Ay, gene o karşıdan geliyor. İnek buralarda bir yerde olmalı. Aa, çünkü öksür, yoksa öksürmez mi bu kadar kolay? Bomba, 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 bomba. Hayır. Tamam. Tamam, tamam. Tamam. Hadi bakalım. Lütfen. Neyse. Oh, anladım nereye gitmem gerektiğini. Acilen Batmobile çağırmalıyım. Alfred.
Ne oldu efendim?
Acilen Batmobile'i yolla.
Efendim Batmobile oraya gelemiyor şu an.
Nedenmiş?
Efendim çünkü ara yoldasınız.
Aman be, tamam. Batmobile'ine. Nereden de gidelim, hadi gidelim.
<coughs> Bunu şuradan şuraya.
Demiştim. İşte burada.
Kafam. Ne? Hmm. Sen bir git bakayım da ilk önce. Hem de bir git.
Öldüm.
Ölmemiştir ya. Buraya kancam yetişirse süper olur. Şöyle. Şuraya. Hı. Tamam. Zor yol. Zor yolda. Ne oluyor ya? Benim ağır camı yaptı. Ya bir durun. O hem de sen en sıkıntılı. Senin yüzünden kancamı tutturamıyorum. Ee, hmm, kanca tuttur. Bir git ya kardeşim ya. Ben de derdim üstüne. Tamam. Ha. Gel, gel al. Al şunu da. Bay bay. Tamam bay. Artık. Oh. Kanca. Kanca gibi bir şey yok. Kanca kadar şimdi edici de yok ama neyse. Hayır. Bir dakika ben. Bırakın beni bir. Al bakayım. Hayır. Çekil. Çekil. <clears throat> Alın bakayım şunu da. Nereden gidebilirim? Nereden? Buradan gidelim. Kimse gelmeden. En az... Aa, ayıp oluyor yalnız. Gidin. Siz buraya gelebilirsiniz ama buraya asla. Oh. Benim merdiven yapması gerekiyor. Hem de acilen. Şimdi nereye gitmem gerektiğine bakalım. Şu çatı. Pat. <clears throat> Halkını ziyaret edeceğim. Hapishanesine gidelim. Neredeydi? Ha. Tamam, hatırladım. İlk Batcave'e mi gideceğiz? Neyse. Bir şu şunları pataklayayım. Ama fazla kişiymiş arkadaş. Ee, hmm. Tamam. Bir şey olmadı. Hepsi öldü.
Pat. Pat. Şimdi daha kolay öldürür. Al bakayım. Al şunu da. Al. Al bakayım. Al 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 al. Al şunu da. Sen de bunu al bakayım. Sen de şunu şunu al. Ben. Ben de. Sen de bakayım gel. Geliyorum dur. Bekle bakalım. Al şunu. Sen de bunu al. Yine kesin inek var. <coughs> Kesin hem de. Hem de kesin kesin kesin. Hem de kesin bak kesin. Abi. Bir dakika izin verin. Hı hı. Tamam. Bay bay. <coughs> Ne haber? Hayırdır? Şuradan bir geçeyim. <laughs> Hoppa. Şimdi gel. Sen de al bunu. Hop. <laughs> Alayım azıcık şundan. Tamam. Buldum. Hadi gidelim. Hop. Batmobile aldıktan sonra hapishaneye. Tamam. <clears throat> Aynen buradan. Yoksa Batmobile'i almadan önce mi? Hapishaneye uğraşam ki. Neyse. Aman hapishaneye uğrayıvereyim. Gordon müsait mi ki? Gordon müsaitmiş. Geliyorum tamam. Müsaitmiş. Yok ya eve geldim bile. Batmobile hemen gidelim iki dakika. Bir de Alfred'e birkaç söyleyeceğim var. Hadi bakalım gidelim. Hop hop hop. Hangi düşlerim hepinizi valla. Puf, puf. Ne oluyor? Neyse aman gidelim hadi. Am ben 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 Batman. Hop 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 hop. Şuradan direkt. Yürümekle kim uğraşsın? Merhaba. Alfred. <coughs> Batmobile'de harcım var.
Evet efendim.
Öbürünü gönder. Bu Batmobile'de iş görür. Hop. Hop. Aynen böyle böyle. Şuradan şakır. Şakır. Hmm, şimdi Gordon. Pardon. Hop. Merhaba <coughs> Bura çok kötü. Hava şiş bırakılmış.
Evet Batman. Hoş geldin.
Görüşeceğim onlarla.
Kabul.
He?
Evet Batman. Sen şuradan gitme. Sana ötüyor.
Hı. Hayır ötmüyor. Belki de ben bu şeyi seviyorumdur. <coughs> Merhaba. Hmm. Hmm. Buranın kapısını kim kırdı? Neyse. Harley Quinn. Yerlerini şöyle. Catwoman ve bulmaca adamın yerlerini şöyle.
Sana asla bir şey söylemem Batman.
Pislik. Sen söyle. Sen hayattan sıkılmışsın ya. Boş ver. Sen söylen değil mi? <clears throat> Yoksa fena döverim.
Ben de söylemeyeceğim. <laughs> Joker'den soracağım.
Gerçekten bu bana sence bir şey söyler mi?
Evet.
Ne? Buraya giderim. Boş ver şimdilik. Joker en son. Merhaba. Bu adam. Ee, daha da çatlatacağım. <clears throat> Bura çok çok hemen. Apş. Neyse. Bilgiyi ver. Bilgiyi ver. Ne bilgisi olduğunu biliyorsun. Biliyorsun. Al bakayım.
Doğru, sana bizden bir şey olmuyor. Ee, bu.
Ee, o zaman kesin olur bundan. Ha. Ee, o zaman bu. O zaman eller. Bu ne lan? Ha. Neyse. <clears throat> Bana cevap ver.
Sana bir şey söylemem Batman.
Sana kimse bir şey söylemez. Sus. Ayıp diye bir şey var ya. Saygıdan seni o kadar buraya kapatmışım. Allah Allah. Saygı bitmiş yemin ederim bak. Evet, çok evet.
Ne yapıyorsun?
Hayattan sıkılmışsın. Cevap ver. Neredeler?
Beni yok etsin. Sana bir şey demiyorum.
Ee, al o zaman. Kendi silahınızla kendiniz. Yok ya bunlar patlamayacak gibi. E, doğru patlamazsınız. Joker.
Batman. Sana asla bir şey söylemem. Buradan git. Defol.
Söyleyeceksin.
Sana bir ipucu vereceğim. Onlar her yerde.
Sus. Pislik. Ben şimdi buraya gitme vakti. Merhaba. Neyse. Gordon'a haber vereceğim. Hızlı davranmalıyım. Hızlı. Lezzet gibi. Bura nereye çıkıyor? <clears throat> Gordon böyle bir şey nasıl izin verir? Ee, şunu şöyle bir atacağım. What? Oh, acıdı. Şunu girdim içeriye. Bakayım. Yok tamam. Bay bay. Şimdi Catwoman'la bulmacacıyı aramalıyım. Hadi. Tepeden aramalıyım. Güzel bir yer bulayım çıkacak. Burayı sevdim. <clears throat> Hop bakalım. Çekil. Hop. Bir, iki, üç, dört. E buradan yardıma ihtiyacım var. <clears throat> Aman. Bura çok kötü kokuyor. Abo. Çok kötü. Hem de maskem böyle kolay kolay böyle geçilmiyor ki. Havayı, özellikle kokuları, abo iğrenç. Bataklık var çünkü sanırım ondandır. Lağımlar bile daha güzel kokuyor. Öf, buralar hiç temizlenmiyor mu? Aradığım kutular. Bu kutular çaresinde bloklarım çalındığı için <clears throat> bir dakika. Bir koku alıyorum. Aşağılarda bir yerde bir şey var. Eminim. Yüzde yüz bir şey var. Ama neyse. Bir dakika, ben Batmobile'i almış mıydım? Batmobile'im ee, neyse. Kırmışlardır. Hanginiz kırdı? Cevap verin. Sen kırdın diyorsun. Ee, size şöyle öldüreceğim. Aha, aha, şöyle. Aynen. Ay, abo. Sen kırdın değil mi? Kesin siz kırdınız. Özellikle de senden çok şüpheleniyorum bayım. Gelin. Gelin bakalım. I'm Batman.
Hmm. Şuradan, buradan, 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 şurada. Ee, şunu da açtık mı? Ee, zaten açtılar benim için. Teşekkür. Kim açtığımı bilmiyorum ama. Ama okul açıldı. Ondan eminim. Hmm. Buradan gideyim. Ee, hala komiser. <clears throat> Hala komiser Gordon'un yerindeyim. Tamamdır. Joker. Hayır. Bulmacacı olmalı. Bulmacacı şehre kötü koku salmış. Eminim. Onu bulduğum an onu öyle bir döveceğim ki. Neyse. Hop, siz de bir vatan. Vatandaşlara mı saldırıyorsunuz? Ayıp diye bir şey var. Al bakayım. Al şunu da sen al. Ee, sen, e, sen, sen al, sen. Tamam, sen de alabilirsin. Hop. Şak, şak, şak. Aman bana. Al bakayım. Kafana. Hayır. <clears throat> Bulmacacının kutularından arayacağım. Burada. Tamam. Burada doğru. Hmm. Başka bir yerde olmalı mavi. Bir yer daha. Buradan gidiyorum. Doğru. Ama sonra buradan doğru. Hmm, şöyle gideyim. Öne bakalım. Doğru yerden mi gidiyorum? Emin olamıyorum. Koku sanki geçti. Neyse. Ee, doğru yer değil. Buradan. Buradan. Buralarda. Hmm, böyle. Yok. Başka işime yaramayacak. <coughs> Zombiler de kötü kokuyor. Yani siz. Zombi diyorum artık size. Gelin bakalım. Hmm. Buraya çıkın. Bir şey çekmedim. Neden böyle oldu? Normalde hemen giderdim. Ha. Tamam. Afet'e gidince bir baksın ya. Kancamda sıkıntı var sanırım. Ee, şöyle.
Hop, kaç kaç kaç. Ya da niye kaçıyorum? Şimdilik şu an size vakti kaybedemem. Of, ay çıkışlanıyor. Üstüm temizlensin. Buradan tekrar. Tamam. Sulansın her yer. Hmm, tamam. O zaman nasıl gitmem gerek? Buranın tepesine çıkamam sanırım. Hop. Üç aşamalıymış. İlk baş bura. Sonra bura. Bir de bura mı? Tamam, benim için sıkıntı yok yani. Başka yok. Buraya yeter. Şuraya gitmek için. <clears throat> Hop. Başımı vurdum. Hmm, bir de şöyle. Tam buraya. Aynen. Hmm, bunu ay- ayarlamamıştım. Hmm, merhaba. Ne? Yapma. Sakın. Ha, birlikte mi? Olamaz. Öl. Hoppa.